Kardeşlerim, kardeşlerim, indi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar, yazdık bir yana, saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım kardeşlerim, kardeşlerim. Bugün konuşacağımız konu, arkadaşlar, bizim dedik ki hep bu Türklüğümüzü yok etme. Yok etme. Projenin içinde olan, zincirin halkası olan arkadaşlar, bizim çocukluğumuzda okullarda öğrendiğimiz, bize öğretilen şey de vardı, şu vardı. Yerli malı, halkın malı. Herkes bunu kullanmalı. Yerli malı, yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı. Biz böyle biliyoruz arkadaşlar. Dedim ya, Atatürk'ün o muhteşem çağdaşlaşma zamanı, ilerleme zamanı arkadaşlar. Çok fabrikalar kuruldu. Fabrikalar kuruldu ve insanımızı yerli malına bu şekilde insanımız alışmış oldu. Çünkü kendimiz üretiyorduk arkadaşlar. Sümer banklar vardı, Etibanklar vardı. Daha bir sürü şeyler vardı yani. İnanılmaz derecede. İnsanımız, biz kendimiz üretiyorduk, kendimiz giyiyorduk. Kendimiz yiyorduk, kendimiz içiyorduk arkadaşlar. Kimseye muhtaç değildik. Türkiye 7 ülkeden bir tanesi. Dünyada kendi kendine yeten ülke. Ve bununla hepimiz gurur duyduk arkadaşlar. Ben çok Sümerbank'ın ayakkabılarını giydim. Sümerbank'ın ayakkabılarını giydim. Çünkü oradan herkes ayakkabısını alabilirdi, önlüklerini alabilirdi, giyeceklerini alabilirdi. Ya bu sistem sayesinde kimse kimse muhtaç değildi arkadaşlar. Çünkü kendimiz üretiyorduk ya. Çünkü öyle bu sanayi devriminden sonra arkadaşlar Türkiye'de inanılmaz bir şekilde ilerleme oldu. Çünkü biz Osmanlı zamanında düşün ya, biz bez yapamıyorduk ya. Ya bez. Kefen bez yapamıyorduk ya. Daha önce anlatmıştım yayınlarda Mehmet Ali Kağıtçı SK'yı kuruyor, kağıt fabrikasını kuruyor. Şeker fabrikaları kuruyor arkadaş. Dedim ya. Her şeyi biz kendimiz üretiyorduk yani. Onun için hep okullarda çocuklarımıza öğretilirdi. Yerli malı, yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı. Böyle büyüdük arkadaşlar biz. Ama ne oldu arkadaşlar? Dediğim gibi özellikle 80'lerden sonra bakın zaten 50'lerden sonra biliyorsunuz yani. Tam Amerika'nın şeysi var. İnanılmaz bir şekilde baskısı vardı yani. Türkiye'de bütün şeyleri kapatacaksınız yani. Atatürk'ün kurmuş olduğu tesis hepsini kapatacaksınız arkadaşlar. Dedi ki ama amaç buydu yani. Emperyalizmin amacı buydu. Bir de özellikle sonra, özellikle 80'den sonra, bu 12 Eylül darbesinden sonra tamamen artık arkadaşlar Özal serbest piyasa sistemini getirdi. İnanılmaz bir şekilde artık her şeyimiz satılmaya başladı. Özelleştirme adı altında. Çünkü arkadaşlar birileri imza attığı zaman peşinden gelen kim olursa olsun, hangi hükümet olursa olsun devam ettirir. Bu böyledir yani.
Her şeyimiz satıldı arkadaşlar. Ya dünyanın, bak arkadaşlar, dünyada tütünü Türkler bulmuştur. Dünyanın da en güzel tütünüdür. Amerika, Turan Amerika'da anlatmıştım. Tütünün Amerika'daki ismi pütündür. Pütün. Bazen pütün derler, bazen pütün derler. Bizim orada tütündür. Türkçedir ya. Dünyanın en muhteşem tütünden olduğu yer Türkiye'dir. Hepsini kapattılar arkadaşlar. Hepsini kapattılar. Yabancı sigaraları özendirdiler insanlar. Kendi malımızı hep kötü gösterdiler. Dedim ya, hep içeride oyuncular vardı arkadaşlar. Dedim iş adamları vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Ya kendi tütünümüze düşün, kendi tütünümüzü yok saydık. Fabrikaları kapattık. Yabancı sigaralar aldık. Yani. Tamam, bu arada söyleyeyim, sigara kötüdür. Dediğim bir şey yok. Ama hep insanımızı yabancılığa, işte bu yabancı sigaralara, onlara şey yaptık. Aslında o yabancı sigara yapan o devler, onlar, arkadaşlar onlar dev şirketlerdir. Onlar da tütünü Türkiye'den alırlardı işte. Onlar da tütünü Türkiye'den alırlar. Hatta onların bazı markaların üzerine hep yazardı. Türk İş diye. Türk İş Tabağı diye yazar arkadaşlar ya. Kapattık, her tarafı kapattık ya. Pancar fabrikalarını kapattık. Kapatmaya bak çünkü emir gelmiş arkadaşlar. İmzalar atıldı ya. Dedi ki özelleştirme adı altında. Ne oldu? Bu halkın malı. Dediğim şey artık bu kavram kaybolmaya başladı. Kaybolmaya başladı arkadaşlar. Üzülüyor insan ya. Çünkü o fabrikalar yok zamanda kurulmuştu arkadaşlar. Yok zamanımızda kuruldu onlar ya. Onlar dile kolay kolay kurulmadı. Ama bir çırpıda hepsini yok saydık ya. Hepsini yok saydık. Çünkü oradan arkadaşlar en fakir insan bile gider alırdı. En fakir insan bile Sümerbank'tan gider alırdı. Kooperatifler var ta o zaman hatırlıyorum. İnsanlar gider alırdı. Kimse kimseye muhtaç değil arkadaşlar yahu. Ama sakın dediler. Emperyalizm, bu yerli malı yok, yerli malı yok. Yerli malı yok. İşte. Dedim ya. Öyle yaparlar adam işte. Yabancı ayranını yaparlar. Yabancı ayranını yaparlar. Onu yaparlar, bunu yaparlar. Yani kurdukları bütün tesisler hepsi yok edildi arkadaşlar. Tekel vardı ya. Muhteşem tesis ya. Tekel vardı arkadaşlar. Neler neler vardı ya.
Ama çünkü emperyalizm demiş ya, ben ne dersem olur. Çekerim kulağına demişti. Çünkü attık 48 imzayı. Attık mı 48 imzayı? Var mı bir tane babayı çıkabiliyor mu 48 anlaşmadan? NATO anlaşmadan çıkabiliyor mu bir tane? Kimse cüret bile demedi yani bu zamana kadar. Düşün ya. Çünkü neden? Göbekten bağırıyoruz arkadaşlar. Amaç oydu yani. Amaç oydu. Yırtılmam ondandır ya. Moralim bozuktur ya. Hep şey yaparken söylerim ya. Aman sahip çıkın dedim ya. Bunlar niçin yapılmış bu paraların hepsi? Dar günler için arkadaşlar. Dar günler. Çünkü yokluk çekilmişti yani. Dedim ya Osmanlı zamanında maalesef bilimden geri kaldığımız için, teknolojiden geri kaldığımız için düştüğümüz durum buydu ya. Ya o zaman askeri yapacak, parke yapacak yer bile yoktu ya. Ayakkabı düşün ya arkadaşlar. İşte bu Cumhuriyet devrinden sonra çok şeyi artık kendimiz üretmeye başladık yani. Çünkü başka çaremiz yoktu. Ona buna elle avuç açmaktansa düşün kendin üretirsin ya. Kendin ürettiğinde de gurur duyarsın. Ama dedim ya 80'lerden sonra tamamen bir tüketici toplum haline getirmeye başladı. Veya kopyacı. Kopyacı toplum, tüketici toplum, üretim, uyuşuk. Bahsediyoruz işte neden hepsini tekini anlatıyoruz ya. Bu da işin parçasıydı. Ama Türklerin yerli malı söylemlerinden vazgeçin. Özendirin yabancılara, özendirin. Özendirin. İnsanoğlu arkadaşlar kendi ürettiği zaman gurur duyar. Milliyetçilik budur işte. Ürettiğin zaman, hakça da paylaştığın zaman, herkes refaha ulaştığı zaman, dedim ya işte budur. Budur Türkçülük. Dedim ya Türkçülük kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur. O ülkede yaşayan herkes kardeştir. Türk'ün ulu çınarının dalları budaklarıdır. Önemli olan insan olmaktır, vicdan olmaktır. Bunu her zaman söylerim. Ve bilim yolundan gitmektir. Benim çırpınmam bunun için arkadaşlar. Dedim ya doluyum ya. Doluyum. Çünkü adamlar öyle bir sarmışlar ki karınca misali her tarafa girmişler ya. Lan girmedikleri yer yok ya. Ben anlattım orada arkadaşlar. Kısa bir şekilde. Fazla uzatmam ben. Kısa bir şekilde anlatırım. Buradan kısadan hisse çıkartan çıkartır. Çıkartan varsa ne mutlu bizlere arkadaşlar. Ve gerçeğin sırrına ulaşırsınız ya. Gerçeğin sırrına ulaşırsınız. Bak adamlar batır yapar. Onunla gurur duyuyorlar arkadaşlar. Ve dünya yönetirler adamlar ya. Teknolojileri ya. Biz de yapalım, biz de öğretelim. Arkadaşlar Türk Turan'da yapalım. Üretelim. Üretelim. Başka çıkar yolumuz yok. Ya yolumuz bilim yolu olsun arkadaşlar. Üretelim ya.
Benim bugün söyleyeceğim bu kadar. Bugün söyleyeceğim bu kadar. Dedim ya, her şeyin başı bilimden geçer. Her şeyin başı bilimden geçer. Unutmayın arkadaşlar ya. Bunlar önemli konulardır. Gelecek yayında görüşeceğiz. Başka bir konu üzerinde. Çünkü arkadaşlar dedim inanılmaz. Bu Türk yok etme projesinin içinde hepsi olan parçalar bunlar hepsi. Zincirin halkaları da hepsi ya. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.